Adana için çok önemli tarihi bir gündü bugün. Öyle ki Adana'nın trafiğini %30 azaltacak, kentin doğusuyla batısını birbirine bağlayan bir köprü 15 Temmuz Şehitler Köprüsü. Şöyle ifade edebiliriz, 4,5 Eyfel Kulesi inşa edebilecek kadar demir kullanılan köprü Türkiye'nin en uzun 4. köprüsü ve Cumhurbaşkanı da söyledi, 2 milyar 340 milyon liralık dev bir yatırım. Hayırlı olsun diyelim biz de. Şehir hastanesine giden yolda yaklaşık yarım saat kısaltacak köprünün temeli 2016 yılında atılmıştı ama Adana Büyükşehir Belediyesi'nin el değiştirmesiyle sekteye uğramıştı çalışmalar. Devamında yaşanan süreci Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu atv Haber anlattı.
Bu köprü sayesinde Adana şehir içi trafiği nefes alacak.
Adana sonunda inci gerdanlığına kavuştu.
Adana'nın doğusunu ve batısını birleştirecek 15 Temmuz Şehitler Köprüsü hizmete açılıyor. Kentin 40 yıllık ulaşım ihtiyacını karşılayacak köprüde 4,5 tane Eyfel Kulesi'nin inşa edilebileceği kadar malzeme kullanıldı.
Köprümüzün uzunluğu yaklaşık 1700 metre uzunluğunda 3 gidiş 3 geliş olarak projelendirip imalatlarını tamamladık. Ortasında daha ileride yapılacak olan bir ray sistemi için de altyapısını tamamlamış olduk.
Vallahi Adana için mükemmel oldu. Yani buradan otobüse geliyorduk, şurada iniyorduk ileride.
Yaklaşık 1700 metre uzunluğundaki köprü Türkiye'nin en uzun 4. köprüsü olma özelliğine de sahip.
Enlerin projesi burası. Türkiye'deki en uzun 4. köprü burası. Bir teknolojik köprü. Bir tarafı alt germe beton imalatları, bir tarafta çelik imalatlarıyla Seyhan Nehri'ni boydan boya geçtik.
Köprü inşa edilirken yayalar da unutulmadı. Bir gidiş bir geliş olmak üzere yaya yolu, bisikletle köprüden geçmek isteyenler için de hem gidiş hem dönüş bisiklet yolu inşa edildi.
Ayrıca köprüden tramvay hattının geçebilmesi için de demiryolu altyapısı hazır. 15 Temmuz Şehitler Köprüsü'nün temeli 2016 yılında atıldı. Adana Büyükşehir Belediyesi'ni 2019'da CHP devraldığında köprünün %42'si tamamlanmıştı. Ancak o günden bugüne köprü için bir çivi bile çakılmadı.
İstanbul'da olduğu gibi Adana'da yine CHP klasiği var. 2019 yerel yönetim seçimleri öncesi bu köprünün imalatları başlamıştı. Ama maalesef mevcut CHP'li Adana Büyükşehir Belediyesi bu projeyi durdurdu ve rafa kaldırdı.
CHP'li belediyenin tamamlayamadığı köprüyü Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın talimatıyla Ulaştırma Bakanlığı devraldı ve kısa sürede tamamlayarak hizmete açtı.
Yarım saatte geliyorsak şimdi bu 10 dakikaya düştü.
Katkısı olacaktır Adana'ya diye düşünüyorum.
Tramvay yolu olduğunu bilmiyordum. Şehirle bağlantısı daha iyi olur diye tahmin ediyorum. En azından hastaneye burada. İleride üniversite var, stadyum var.
Daha önce perişandık ama şimdi bayağı rahatladık.
Ulaştırma Bakanı Adil Karaismailoğlu Adanalılara atv Haber üzerinden bir de müjde verdi.
Yani Adana'dan hızlı trene binen bir vatandaşımız artık önümüzdeki 3 yıl içerisinde buradan Konya'ya, Konya, Ankara, İstanbul'a kadar hızlı trenle kesintisiz olarak devam edecek.